Merhaba arkadaşlar, bugün modlarla survival oynayacağız. Ee, Tale of Kingdoms diye bir mod. Birkaç tane şunlardan yendim. Ee, şu şey. Şu anlık bize oyundaki en iyi para eden şey kırmızı güller. Kırmızı gör gül gör değil. Gördüğünüzde direkt yapışın alın. Hatta ben şimdi dışarıdan da biraz toplamak istiyorum. Buradan şeye gidiyoruz. Ee, kralın odasına. Bir de işte başka bir yere. Şöyle gidelim. Burada kralın odasına gideceksiniz. İşte. Ha, burası yemekhane gibi bir şey galiba. Ee, buradan çıkıyoruz. Buradan giderseniz kralın odasına gidiyor. Şuradan çıkın. Bura ne? Ha, burada chest falan var. Çıkamıyorum. Şura kralın odası. İşte oyuna ilk başladığınızda gelip buna şey Find Contract diyeceksiniz. Ben girdim. Find Contract klanına gibi, işte klan gibi bir şeye gidiyorsun, onun klanına. İşte burada dolduracaksın adamları öldüre öldüre. Ee, şey Return Hunters ne olduğunu bilmiyorum. Ya birisi asker almanıza yarıyor onlardan. Ben de moda yeni başladım. Çok olmadı. İtem alıp satabiliyorsunuz. İşte itemları satabiliyorsunuz falan. Buradan da böyle işte kütüphaneye geliyorsunuz. İşte gidelim. Biraz gül. yedi tane varmış ya. Satalım abi. Ya iki saat aşağı inmiyor aşağı. Şuradan şöyle kısa yoldan inelim.
Yarım kalpten bir şey olmaz. Şundan e, item, item alıp satabiliyorsunuz. Sağ tıklarsanız sell item derseniz item satarsınız. Gülleri satalım. üç yüz otuz altı para verdi bize. Başka bakayım, ekmek satılıyor. Pumpkin satılıyor mu? Oo, dört yüz elli altı para. Bunlar. Evet. bin beş yüz otuz altı coins'im. Gold'um oldu. Neyse, şu an zenginim. Aslında şunları biraz çalsam iyi olur ama neyse. Gül arayacağım ve buldum. Sarı gül de para ediyor ama on gold. Az. Ee, sarı gülleri toplayalım o zaman. Az maz. Bir şey olmaz. Sonuç olarak para verecek. Kırmızı gül. Toplayabildiğiniz kadar kırmızı gül toplayın. Sarı gül de toplayın. Çünkü yaratıklarla savaşacağız daha. O yüzden kendimize zırh falan dizmemiz lazım. Ee, bu ma-, bu modda yani satın alacaksınız her şeyi. Kendiniz de yaparsınız tabi ama satın alarak daha iyi tadı çıkar oyunun. Zevk alırsınız. Oh be, burada çokmuş. Neyse, bu kadar yeter. Satın geri gelmişiz. Gidip yirmi taneyi de satalım. Ee, videoları part part koyacağım. Genellikle iki part olur. on beşer dakikalık partlar ayıracağım ya da on üç, on iki falan. Ee, şunu satalım. Oo, iki bin üç yüz otuz altı gold verdi. Bu da iki bin dört yüz kırk altı gold verdi. Sen satılıyor mu? Sen satılıyor. Yani şu an iki bin dört yüz kırk altı gold'um var. Ve zenginim. O yüzden bir şeyler alacağım.
Ee, Iron bot almak istiyorum. Çünkü yavaş gitmesini sevmiyorum. Yani he ben size dövüşmeye göstereyim. Buradan gidip işte taş, aman taş diyorum. Odun, ahşap ile yapılmış wooden sword alırsanız buy item. Onu da gidip buna sağ tıklarsanız, bir dakika bir, hayır gel buraya. Bakın verdi eline. Şimdi bakın üç iki bir dedi, geliyor bize saldıracak. Topke bunu size vurmasına hiç izin vermeyin. Bir vuruşta sizin canınızı ya bir kart falan bırakıyor galiba. Ben de map'ı öğrendikçe işte sizlere anlatacağım ve oynayacağım. İnşallah zevk alırsınız. Bakın.